Merhaba dostlarım, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bin aydan daha değerli Kadir Gecesi'ne özel, olmazları olduran kabul duası, muazzam bir dilek duası. Kısmet kapılarınız açılır, rızık kapılarınız açılır, bütün dualarınız, dilekleriniz kabul olur. Bu gece semadan rahmet yağıyor. Cebrail aleyhisselam, Ruhul Kudüs ve melekler. Tenezzelül melâiketu ve ruh fîhâ bi izni rabbihim min kulli emrin selam diyor ayet. Bu gece Ruhul Kudüs ve melaikeler iner de iner Rablerinin izniyle semadan sağanak gibi yağar. İnşallah dualarımıza melekler de amin desin. Kadir gecemiz mübarek olsun. Allah'ım bayrama da eriştirsin. Videomuzu beğenin, mutlaka kanalıma abone olun. Yorumlara şöyle dualarınızı, içinizden geçenleri, kandil tebriklerinizi mutlaka yorumlara bir iki cümle yorumunuzu, mesajınızı beklerim can kardeşlerim. Ben de size harika bir dua öğreteceğim. Kısmetler için, dilekler için inşallah. Hayırlı hacetlerin ve dileklerin kabulü için. Tamam mı? Çok önemli bir aylık bir e, yoğun ibadet. Elhamdülillah. Öncesinde Recep ayı, Şaban ayı ta öteden beri anlattım size hep. Arkadaşlar muazzam bir ay geliyor. Ramazan'dır bunun sonu. Ramazan-ı Şerif'e geldik. Arkadaşlar hızlı geçer. Bakmışsın Kadir Gecesi gelir. Bakmışsın Arefe günü gelmiş. Bakmışsın bayram günü gelmiş. Gelir. Seneye bir Ramazan daha gelir. Ömrü olan görür. Ama şu var biliyor musun? Nicelerimiz için, belki ben, belki siz, belki sevdiklerimiz. Onlar için bu sene son Ramazan idi ama haberim yoktu. Bilmiyorlardı. Seneye yine Ramazan gelecek ama içimizden birçoğu seneye aramızda olmayacak hocam be. Bunu düşündüğümüzde bu mübarek Kadir Gecesi'ni ne kadar böyle yoğun bir şekilde gücümüzün yettiği nispette en üst perdeden değerlendirmemizin, gayret etmemizin ne kadar da mühim olduğunu hepimiz anlayacağız kardeşler. Tamam mı? Şimdi ben size bugün kandile özel, kardeşlerimiz de okusunlar diye kapıların, hayırlı kapıların açılması için, İnşallah her sıkıntıdan kurtulmanız için. Bugün iki rekat bir namaz var hocam. Önce onu kılın. Ondan sonra da şu öğreteceğim duayı okuyun kardeşler. Kadir Gecesi'nin namazı iki rekat. Birinci rekatta ve ikinci rekatta Fatiha'dan sonra yedi tane Kul huvallahu ahad, yedi tane İhlas suresi okuyarak kılınır. Tamam mı? Namaz bittikten sonra da üç, beş, yedi, yirmi bir, kırk bir gibi tekli sayılarda. Bunlar esrarlı sayılar. Bunlar şifre. Manevi çok büyük sır olan şifre bunlar hocam. üç defa, beş defa, yedi defa, yirmi bir defa, kırk bir defa. Hangisine gücün yetiyorsa okuyun. İnşallah bu akşam duanızı yapın. Yarın sabaha bambaşka bir sabaha kalkabilirsiniz hocam.
Bak ciddi söylüyorum. Neyi okuyacağız Hüseyin hocam diyorsun? Abdest aldın teravihten sonra. Geldin iki rekat dediğim namazı kıldın. Sonra aç ellerini. De ki Allahümme ya müfettihal ebvab, ya müsebbibel esbab, ya mukallibel kulub vel ebsar, ya delilel mutehayyirin, ya gıyâsel mustaghithin, tevekkeltu aleyke ya Rabb ve fevveztu emri ileyke ya Rabb ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in tayyibin. Amin. Ey kapılar açan Allah'ım, sebepler yaratan Allah'ım, kalpleri, gözleri evirip çeviren Allah'ım, şaşkınlara yol gösteren Rabbim, dara düşenlere imdad eden Rabbim. Ya Rab sana güvendim. Ya Rab işimi sana havale ettim. Ya Rab güç ve kuvvet ancak sendedir. Senin sayendedir Ya Rabbi. Ya Rabbi tertemiz olan Efendimiz'e, onun mübarek ehli beytine, ashabına rahmet eyle Ya Rabbi demektir manası da. Bu duayı okuyun. Bak bir de mübarek Kadir Gecesi'ndeyiz. Hocam, hocam çok nazar değiyor. Hocam kısmetim bağlı. Hocam evlenemiyorum. Hangi duayla meşgul olayım diyenlere Cenab-ı Allah İdris peygamberimize kırk tane dua öğretmiş. Bu duaların üçüncü ve on beşinci esmaları çok tavsiye edilir. Cübbeli Ahmet hocamız Allah ömrüne bereket versin çok anlatırdı, söylerdi bu duaları. Kırmızı akik taşına Yemen akiği derler. Peygamberimizin bu akik taşı ile ilgili de müjdesi var. İki dua yazdık. Bir ön yüzünde, bir arka yüzünde hocam. İki dua var kolyemizde. Etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Erkek, kadın herkes takabilir. Bakın çok nazara geliyorum diyen, kötü enerjilerin etkisi altındayım diyen, yıldızım düşük diyen, anladın mı? Manevi sıkıntılardan, bereketsizlikten, kısmetsizlikten dem vuran. Diğer dua da dünyalık sıkıntılar. Borcum, derdim çok diyenler. E, hocam kazancımın bereketi yok, işim gücüm, parasal yönden, ekonomik yönden problemlerim bitmiyor diyen kardeşlerim. Bak bu duaları okumak da çok önemli. Akik taşına yazıp üzerinde taşırsanız şifa ve güzellik Rabbimizden. Rahmet kapılarının sahibi Cenab-ı Allah. Bu kolyeler, taşlar, dualar vesile. Haşa taştan bir şey beklemeyiz. Ama kim diyor taşır ve yazar ve üzerinde taşırsa Cenab-ı Allah onun rızık kapılarını açar. Borcundan, derdinden kurtarır diyor. Anladın mı? Hemen ekrandaki WhatsApp numarasından bana yazın. Hacılarım, canlarım, dostlarım, kardeşlerim.
Size de göndereyim. Erkek, kadın herkese birer tane göndermek istiyorum. Bak şu dua kolyesinden mutlaka alın hocam. Bu bir. İkincisi, bu dua kolyesinden ben de isterim. Ben de talibim hocam buna diyenlere yanında arkadaşlar iki yüz sekiz sayfalık ömrünüz boyunca okuyacağınız çok kıymetli dualar var. Hocam çok kıymetli dualar var içinde. İnşallah kendinize, çoluk çocuğunuza, aile efradınıza bakın. Hem Arapçaları, hem Türkçe okunuşları, hem manaları hepsini yazdık. Yüzlerce dua. Bunu da bedava gönderiyorum. Şu kitaba beş yüz lira desem yeri ha. Bedava gönderiyorum bugün arkadaşlar size. Bir. İkincisi, üç tane de dua afişi hediye ediyorum. Bir tanesi Esma-i Erbain, kolyenin üzerinde yazan dualar var ya. Bunların toplamı kırk tane demiştim size. İşte bu dualar burada değerli kardeşlerim. Kim diyor bu duaları evinde, iş yerinde bulundurursa, taşırsa Cenab-ı Allah oraya bereket yağdırır. Bir. İkincisi değerli kardeşlerim, Hilye-i Şerif. Ailevi sıkıntısı olan, çok göze geliyoruz, çok nazara geliyoruz. Etrafımızdaki insanların gözü göz değil, bize zarar veriyorlar diye bir tane Hilye-i Şerif takın. Manevi sıkıntılar, korkular, kısmetsizlikler vesaire yaşa- yaşayanlar en büyük korunma dualarından Hizbul Masum, Kur'an ayetlerinden İmam Gazali Hazretleri yazmış manevi bir reçete. Abi şu üç tane dua afişi kendi evine, oğlun, kızın, gelin, damadın evine ver. Assınlar, o kadar güzel bereket yağar, inanamazsın yani sonuçlarına. Size öyle söyleyeyim abi, inanamazsınız. Tamam mı? Bu üç tane dua afişini hediye ediyorum. Dua kitabını hediye ediyorum. Şu muazzam akik taşlı gümüş dua kolyesinin yanında. Nasıl yapacağız? Ekrandaki WhatsApp numarasından bana yazın. Tamam? Bana ulaşın mutlaka. Yardımcı olayım, istifade edin. Allah'a emanet olun. Kadir gecemiz mübarek olsun. Allah'ım en güzel şekilde ağız tadıyla bayrama eriştirsin. Allah'ım dualarınızı kabul etsin. Evinize yuvanıza huzur bereket versin. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.